Ajans Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz ve yanımda da Deniz var.
Oh yeah.
Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Uzun zaman sonra tekrar aramızdasın. Seni görmek güzel.
Aynen. Neyse böyle konuşmayı bırakacağım.
Hadi bakalım. <laughs> Evet gençler, şimdi oyuna geçtik. Çılgına gidiyoruz Musa ile beraber.
Aynen çılgın.
Musa ortadaki ev.
Bilgiler var. Abi yine mi aynı yerde chest var ya? Dur onu bana sal. Açtın mı?
Ben hep buraya geliyorum. Hadi bir şey.
Kalkan bilgi aldım. Ya Rabbi ya.
Oğlum.
Lan bug'a giriyor. Oyun bug'a giriyor. Ha aldım. Aldım. Bir mermi geldi. Ben şey kasıyorum. Biraz materyal kasıyorum.
Tamam. Adam geliyor.
Dur şu eşya yüksel. Allah.
Adam var aşağıda.
Eno. Adamlar aşağı mı atladı?
Ne?
Ne oluyor ya?
Oyun çok.
Ha oğlum ben seni yanlış zannettim. Neyse boş ver.
Ay çok korktum.
Ha şurada. Ya aldın mı sen onu?
Dur, bana can lazım. Şunu.
Ha şurada sargı bezi var. Koruyorum seni. Dur.
Lan. Korumam.
Gel buraya. Neredesin oğlum sen?
Pink mi var? Pink de yok.
Ping olabilir. Hadi bak.
Tamam, canımızı 75 yaptık. Atar atar gider gider.
Kalkan var. Büyük, büyük kalkan var. Aldım ben.
Lama var, lama var.
Kalkan. Dur dur koruyorum seni. Bu ildim yok. Bu ildimiz yok. Bu ildimiz yok.
Tamam, boş ver, boş ver.
Dur şurada. Abi silah yükseltme vardı. Allah adam saldırıyor. Adam adam adam.
Yok yok, bendim o.
Sen miydin? Abi big var, içmek ister misin? Ben Big'i içiyorum.
Olur, canım az. Ya da şunu basayım. Sen de. Ha.
Yok oğlum bende can var, full var. Sen bas onu.
O tamam. Tamam.
Al şu kalkanı iç. Ben iç. Adam var, adam var, adam var.
Tamam, alırsın.
Adam var şurada.
Bu arada arkadaşlar, bu Kaptan Amerika kostümüne 10 üzerinden bismillah kaç veriyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Bence mük yani. Lan ölüyorum.
Dur dur.
Allah öldü öldü. Başka var mı?
Var.
Yanımda yanımda yanımda. Nerede bu? Dur. Şunları arayayım. Abi uzakta bulmam lazım biraz. Build. Abi şu anda adamla oynuyorum.
Öldüler sonunda ya. Başkası da mı var?
Vallahi vurdu vurdu vurdu, başkası var.
Gördüm.
Abi pompalı. Nerede?
Öldürdüm.
Ha, tamam. Nerede abi?
Benim canım azaldı.
Allah bana vurdu bana vurdu bana vurdu.
Gördüm.
Kötü öldürebilir. Geldim buraya. Abi korumaya al, korumaya al. Öldüm.
Hadi be. Hayır hayır, bu videoda win alacağız. Neyse gençler, ikinci denemeye geçiyoruz.
Var ya.
Evet gençler, şimdi ikinci denemeye geçtik. İkinci denemeye geçtik. Musa ile beraber bugün illa bir tane win alacağız abi.
Abi ya. Her
Almazsak olur mu?
olmaz.
Bak ilk buraya gidelim. Buradan bir loot alalım. Ondan sonra buradaki görev yapacağım.
Abi ben karşıya geçeyim.
Şu şeyi alalım.
Aa abi karşıda şey var.
Çöp helikopteri.
Ben şu işaretlediğin yere gidiyorum.
Bu ev, işaretlediğim eve.
Tam da
Efsanevi chest. Avuk çıktı.
Değil mi? Ok mu çıktı? Abi sen bir Ha av, ben de ok zannediyorum.
Avuk çıktı.
Ne var? Yem ne? Yem ne abi? Evet. Tam bir chest.
Lan pink mi var?
Adam görüyor musun?
Yok, buraya adam gelmez çok.
Abi her yerde yüksek pompalı var.
Yüklü pompalı, ben pompalı alırım vallahi şu anda.
Ama gri buldum ben. Aa, chest var. Abi işaret tabancası ne kullanacaksın yani? Hem de taarruz. Dur.
Yapabileceğimiz loot bu kadarmış.
Ama pompalı yok ya.
Allah yanlışı bıraktım.
Pompalı istiyoruz.
Pompalı vereyim mi?
Gel sinsiye gidelim.
Al pompalı. Yanlış. Sinsiye mi gidelim?
Hı hı.
Dikkatli ol abi, köpek balığı olabilir. Ya sinsi diyen etrafında. Abi ama alan gelir.
Babaları gelsin. Atara atar, gidere gider.
Abi alan gelir ya.
Olsun, çabucak gideceğiz.
Buradan beni de bekle. Alan gelirse olur. Şura neydi abi? Niye?
Helikopter.
Şey. Abi yalnız benzin o şeyleri bence arabalar gelecek abi. Abi lütfen güzel bir köprü normal. Abi burayı ilk defa görüyorum. Şuraya inelim. Güzel. Neyse havada bırak abi. <laughs> Neredesin abi sen?
Sinsi santrali zemininde birçok peynir.
Ben helikopteri.
Aga nereye indireceğim?
Abi ben şu canlandırmanın yanındayım. Canlandırmanın. Gel abi, fondü kutusu var. Gel. Kanalım.
Tamam.
Ya şuna gıcık oldum ya. Yok abi kalkana gerek yok. Fondü kutusu var gel. Yani bu kadar mıydı? Tamam. Hadi bakalım. Allah. Küp ya. Ya ne var ya. Sezonda bakacağız bir tane bakacağız. Havada
<laughs> Aa, haydut var, haydut var.
Nerede?
Haydutlar, haydutlar, biz yanıyoruz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. İndim.
Allah yanlış yaptım. Köpek balığı da var.
Biri nak.
Nerede? Tamam dur korumaya alıyorum. Nereden atıyor?
O roket atar. Oh yeah. Abi roket mermi.
Abi canım 17.
Nerede diğerleri görüyor musun?
Diğerleri de öldü işte.
Dur şu kalkanı içeyim. Abi gel helikoptere.
Dur. Canım az benim.
Kalkan içmek ister misin?
Fena vurdular bana.
Ha safe. Dur yapıyorum.
Vay, yapın iyileşmiş.
Oğlum tabii.
Hiç yapamıyordun.
Abi korktum şimdi. Nasıl ineceğiz? Dur lan. Abi korkuyorum lan. MTR'ye de bakalım.
Gel gel çabuk gel, ne yapıyorsun ya? Öleceksin. Sana net bir şey söyleyeyim, öleceksin.
Abi milyoner aç, milyoner aç. Geri zekalı. Milyoner açsana.
Yok ki.
Mirza. Mirza.
Ne?
<laughs> Neyse boş ver bu oyunu.
Ya nasıl alayım seni?
Boş ver boş ver bu oyun da bular. Ama bu sefer adam gibi oynayalım. Ben boş boş şey yap. Yeter.
Bak şimdi Kedo'yla keşfettiğimiz sana bir şey yapacağız.
Abi ölüyorum ya. Öldüm. Abi.
Öldü.
Aa oyuncu kart al, kart al.
Ben de öleceğim ki.
Aa, ben bu oyunu kart aldım. Oğlum ne kadar fazla adam varmış ya.
3, 2, 1.